Herkese merhaba. Ben Pertevniyal Lisesi yüz kırk dokuzuncu dönem on ikinci sınıf öğrencilerinden Zeynep Özge. Bugün sizlerle beraber Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği resmi YouTube sayfasında Demiroğlu Bilim Üniversitesi, aynı zamanda Pertevniyal iki bin on yedi mezunu yüz kırk beşinci dönem Merve BÜYÜKBEKTAŞ ile Tıp Fakültesi hakkında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bu sohbetimizde aynı zamanda Y K S konuları da içerecek. Merve yayına bağlanmadan önce size Pertevniyal hakkında ve dernek hakkında birkaç duyuru yapmak isterim. Derneğimiz değerli Pertevniyal mezunlarını her cuma saat yirmi bir sıfır sıfırda resmi YouTube sayfasından canlı yayında veya Pertevniyal'den, e, Instagram sayfasından canlı yayında ağırlamakta. Sizler de yayınlarımızdan haberdar olmak isterseniz Pertevniyal T V'ye abone olabilirsiniz veya Pertevniyal'i Instagram sayfasından Pertevniyal'den etiketiyle takip edebilirsiniz. Merve abla merhaba.
Merhaba Zeynep, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ee, biliyorsun bugün seninle tıp fakültesi hakkında ve Y K S sürecinde neler yaptın bunlar hakkında hem benim gibi on ikinci sınıf öğrencilerine hem de tıp fakültesi düşünen arkadaşlara yararlı bir sohbet gerçekleştirmek üzere buluştuk. Ee, sohbetimize başlamadan önce seni biraz tanıyalım. Sen de kendini tanıt.
Tamamdır. Öncelikle iyi akşamlar herkese. Ben Merve BÜYÜKBEKTAŞ. E, Pertevniyal Lisesi'nden iki bin on yedi yılında mezun oldum. Şu anda da Demiroğlu Bilim Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, bu şekilde.
Çok teşekkürler Merve abla. Öyleyse ilk soruyla başlamak istiyorum.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz şu anda pandemik bir sürecin içindeyiz ve bütün öğrenciler eğitim süreçlerini online olarak da, e, devam etmek zorunda kaldı. Sen de bir üniversiteli olarak sen de evde online eğitim görüyorsun. Ee, bu süreçte vaktimizi değerlendirmek, özellikle faydalı değerlendirmek çok önemli. Bu salgın günlerini nasıl değerlendiriyorsun? Kendine nasıl verimli zaman ayırıyorsun? Bize biraz bahseder misin?
E, açıkçası zaten çok yoğun bir ders programı yine var yani. Hani normalde olduğumuz teorik dersten hepsini görüyoruz. O yüzden hani, e, günde, dört günde sekiz buçuk, beş buçuk çoğu zaman dersimiz oluyor. Onun dışındaki vakitleri o derslerini tekrar ederek veya işte dizi izleyerek falan geçirebiliyorum ancak.
Anladım. Peki sence bunun yeterince kendine faydalı olduğunu düşünüyor musun? Yani online sürecin özellikle seni psikolojik olarak nasıl etkiliyor? Bunun hakkında da birazcık konuşur musun?
Eee, ya, tabii ki herkes gibi beni de, hani, kötü etkiledi. Çünkü hiçbir eğitim, hani, gidip de oraya aldığınız gibi olmuyor online süreçte. E, verimlilik çok düşüyor. Hani, o saatte normalde oraya gidip oturmanız gerekiyor ama şu an buradan, hani, uyuklayarak, hani, uyanmaya çalışarak izliyorsunuz dersi. Hani, zaten klinik dersleri alamıyoruz şu an. Hani, özellikle tıp adına konuşayım. Ya, o yüzden o açıdan verimsiz geçiyor ama belki bu senenin sonunda, hani, bir aylık böyle klinik dersler olabilir. Hani, anca bu şekilde toparlanabilir. Yani şu anlık o kadar verimli geçemiyor.
Anladım. Ee, o zaman diğer soruma geçiyorum. Ee, biliyorsun doktor olmak gönül işi. Bunu herkes söyler. Yani Türk halkına sorsan doktorlar en kutsal meslekleri yapan insanlardır derler. Öğretmenler, doktorlar. Ee, peki sen doktor olmaya ne zaman karar verdin? Kendini doktor olarak ne zaman gördün?
Aslında ben tıpa girerek, hani, çok tıpı isteyerek giren bir insan değildim. Hani, sıralamaya göre giriş yaptım ama, hani, gerçekten tıpa girdikten sonra sevip tamamen, hani, gerçekten ben bu mesleğe aitmişim dedim. Hani, ilk önlük töreninde veya, işte, dersleri gördükçe, hani, bu işin kutsallığını daha iyi anlıyorum veya şu an, hani, mesela daha kliniğe, hastalıklara girdik. Hani, tıpa girdikten sonra gerçekten benim için tıp çok değerli oldu, doktorluk. Bu şekilde.
Anlıyorum. Ee, diğer soruma geçiyorum. Lisede, e, tabii ki de Pertevniyal Lisesi'nden mezun oldum. Ee, ben de bu sene mezun olacağım inşallah.
Hı hı.
Ee, Y K S sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Ben şahsen Y K S sürecini evde geçiriyorum ve benim gibi birçok arkadaşım da ben de dahil olmak üzere çok zorlanıyoruz. Ee, peki sen korona olmadan önce yani Pertevniyal'de sana neler katıldı? Sen Y K S sürecini nasıl değerlendirdin? Nasıl verimli kullandın? Pertevniyal'in bu konuda sana kattıkları ne oldu?
Ya, ben sınava gireli bu sene dördüncü sene olacak. Hani, bizim sistemimiz bile farklıydı. Hani, martta ve haziranda olmak üzere E G S, L Y S hani, iki sınava o şekilde giriyorduk ve, hani, eee, işte, dershaneler ve okula, hani, sürekli gidiyorduk. Hani, haftanın çoğu zamanını orada geçiriyorduk. Yani anlamadığım konuları eve getirip, hani, çözebiliyordum veya, işte, martta ve hazirandaki sınavlardan önce, hani, bir ay önce bize Pertevniyal'in verdiği bir boşluk vardı. Hani, o aralıkta neredeyse her gün böyle deneme çözmeye çalışıyordum. Hani, aslında zaman olarak, hani, çok o dışarıya bağımlıydık. Hani, tek başımıza çok vakit geçiremiyorduk ama sizin, hani, şu an öyle bir avantajınız biraz var sanırım. Hani, aslında kendinizi, eee, motivasyonunuzu sağlayabilirseniz çok büyük bir zaman dilimi var ve, hani, bu aylar geçecek ve bunun sonunda gerçekten çok güzel bir üniversite hayatı olacak. Yani seneye hatta daha da iyi olur durum diye düşünüyorum.
Ben de böyle umuyorum ve temenni ediyorum. Ee, peki Pertevniyal'in sana kattıkları ne oldu? Pertevniyal hocaları, Pertevniyal eğitimi senin için yeterli miydi? Ya da ekstradan bir, e, destek alma ihtiyacı duydun mu? Ya da Pertevniyal'in müfredatı işleme sırası, hocalarının ilgilenmesi, rehberlik servisi, bunlar hakkında ne söylemek istersin hatırladığın kadarıyla?
Eee, pertevniyal bu başarımda, hani, çok büyük bir rol oynuyor. Hani, hocaları, eğitimi, ya zaten, hani, gerçekten eğitim konusunda, hani, hiçbir şey söylenemez. Ha artı rehberlik eğitime dâhil. Hani, ben on ikinci sınıfta sanırım, yani öyle hatırlıyorum, ona da gitmiştik, hani, sınav stresi veya, işte, sınav hakkında konuşmak için. Hatice Hoca vardı o zaman tabii. Eee, yani çok büyük bir rolü var çünkü, hani, hocalar gerçekten çok iyi hocalar, çok iyi anlatıyorlar veya anlamadığınız konu olsa bile, hani, onlara gönül rahatlığıyla sorabiliyorsunuz. Hani, çekinmiyorsunuz ve siz anlayana kadar, hani, bu sorularınızı da çözebiliyorlar, konuları da anlatabiliyorlar. O yüzden ha sonuna kadar hazmetmenizi sağlıyorlar konuyu yani. Pertevniyal çok büyük bir rol oynadı sınav başarımda.
Ben de öyle düşünüyorum. Biz okula gidemesek bile şu anda rehberlik servisimiz WhatsApp üzerinden ve Zoom üzerinden bizimle çok ilgileniyorlar. Yani eksikliklerini neredeyse hiç hissetmiyor gibiyiz. Ama tabii okul açılsaydı daha farklı olurdu. Bu da motivasyonumuzu düşürüyor.
Evet.
Motivasyon demişken sen sınav sürecinde motivasyonu nasıl koruyordun? Yani o sınav psikolojisinde işte başaramazsam, ilk on bine giremezsem, hani herkesin bir hedefi vardır ya. İşte sen de o motivasyonu nasıl korudun? Kendini nasıl motive ettin sınav sürecine kadar?
Ya, sanırım, eee, şöyle oldu, hani, hiçbir zaman yüzde yüz böyle sınav, sınav, sınav diye delirmedim galiba. Hani, mesela o anda da dershaneden veya, işte, okuldan çıkışta arkadaşlarımızla, hani, yemek yiyorduk yani veya, işte, hani, beraber vakit geçiriyorduk küçük çaplı da olsa. Herhâlde onlar benim motivasyonumu daha arttırmış olabilir, hani. O kafadan, hani, biraz çıkmanızı sağlıyor insanlarla, sevdiklerinizle konuşmak falan. Gerçekten en iyi gelen şey bu bence.
Evet, kesinlikle bize de bir dönem okula çıktı Ağustos döneminde. Hani tam sınav psikolojisine de girememiştik açıkçası. Hani arkadaşlarımızla haşır neşir olmaktan. Hani çok test kitaplarıyla vakit ayıramamıştık. Fakat şu an evdeyiz ve e, pek böyle bir durum mümkün olmuyor.
Doğru.
Peki biraz üniversiteye e, değinmek istiyorum. Üniversiten nasıl? Memnun musun? E, tıp fakültesine sıra, sıralamayla girdiğini söyledin. E, tıp fakültesinden seçmeseydin başka hangi bölümü seçerdin? Ya da şu anda gittiğin üniversiteden memnun musun? E, bölümünden özellikle. Bunlar hakkında biraz konuşalım.
Ya, ben, eee, tıpa, hani, çok, yani, sına tercih zamanına kadar, hani, tıp diye bir isteğim yoktu açıkçası. O sene içerisinde biraz hedefsizdim. Sadece, hani, sayısala girdiğim andan beri, hani, fiziğim de biraz kötü olduğu için, hani, ve kendimi sağlık branşlarıyla özdeşleştirdiğim için sağlık düşünüyordum, hani. Ama, hani, eee, sınavın açıklanmasıyla beraber sonuçların, hani, tıpa yöneldim ama yine de tercih sıralamamda tıp, eee, diş, eczacılık vardı. Eee, ya, şu an bölümümden çok memnunum. Girdiğim andan itibaren, hani, hiç pişmanlık duymadım. Eee, ve, eee, okulumdan da memnunum. Sadece, işte, hani, şu an salgınla beraber olayların kötüleşmesi, hani, hem sınav sistemimiz açısından hem pratik derslerimiz açısından kötü oldu. Mesela sınavlarımız senenin sonuna, hani, tamamen tüm senenin sınavları, hani, yığıldı gibi oldu. Kliniklerimizi göremiyoruz. O açıdan iyi, kötü. Yoksa, hani, iyiydi. Çünkü bizim okulda birinci sınıfta, hani, bir okul binasında görüyoruz. ikinci sınıfta da Florence Nightingale Hastanelerinde ikinci sınıftan itibaren eğitim görüyoruz. Hani, hocalar derslerimize hem giriyor, onun dışında kafeteryada veya yemekhanede olsun, hani, bahçede olsun hocalarımızı görebiliyoruz. Onlara soru sorabiliyoruz. Bu bir avantajdı bence.
Anlıyorum. Ee, tıp derslerinden bahsettin. Tıp derslerinden bahsetmişken şuna da değinmek isterim. Hani bir söz vardır halkımızda çokça, çokça söylenen. Tıp kazanmak mı daha zor, okumak mı? Yani bu soru e, forumlarda araştırıyoruz, görüyoruz bazen. Hani diyorlar ki tıp kazanmak kolay, okuması çok daha zor. Kesinlikle gönülden gelmesi gerekiyor. Sana göre tıp dersleri kolay mı ya da zor mu? Kişiden kişiye göre değişir mi? Veya tıp kazanmak mı daha zor, okumak mı? Yani bu klasik soruyu sana sormak istiyorum.
Şöyle, ya, bazı açılardan kazanmak daha zor. Hani, çünkü o motivasyon, hani, ne olacağını bilmeden aslında biraz, hani, çalışıyoruz ama girdikten sonra, hani, ilgimiz olan bir branşa, hani, girdiğimiz için bence daha kolay okuyoruz ama tabii ki dersler çok zor. Hani, odaklanmak zor, sınav sistemi. Hani, her seferinde, yani altı haftada bir yüz yirmi dakikalık bir sınava tekrar tekrar giriyoruz. Yani bütün eğitim hayatımız boyunca, hani, sadece tek iki sınava değil de o şekilde zor. Eee, dersler de, hani, ilgisine göre bence gerçekten insanın. Mesela gerçekten zor diye adlandırılan dersler ilgi duyunca, hani, kolaylaşabiliyor çalıştığımız sürece tabii ki. Hani, çalışmadan gerçekten tıpı bitirebilmek hiç mümkün değil.
Anlıyorum, anlıyorum. Ee, bu kadar zor derslerin üstüne bir de online'a geçtiniz ve klinik dersleri alamıyorum dedin, yanlışım yoksa.
Evet. Evet.
Bu işini daha da zorlaştırmıştır diye düşünüyorum. Peki, e, tıbbı gönülden istemedin, sadece sıra-, sıralamayla yazdın ve sonradan bağlandığını söyledin.
Hı hı. Evet.
Bu online sürecin, e, tıp fakültesine bakış açısını değiştirdi mi senin, e, babında? Yani tıp fakültesine bakış açın değişti mi? Evden bu, e, teorik dersleri ya da ya o kısımları tam bilmiyorum ama hani bu dersleri online almak, herhangi bir, e, kadavra görmeden ya da öğretmenlerinle iletişim halinde olmadan, e, dersleri almak, bu senin için sıkıcı mı geldi yoksa tıp fakültesine bakış açın değişti mi yoksa daha mı çok bağlandın, daha mı çok istedin? E, bu süreç senin tıp fakültesine bakış açısı olarak nasıl değerlendirirsin?
Ya, ben şu an üçüncü sınıfta olduğum için, hani, eee, bir de, hani, kadavra da gördük. Hani, klinik derslerimizin de, hani, branş derslerinin özellikle anatomi, fizyoloji gibi, hani, onların da pratiğini aldığım için, hani, tıpa bakışım çok değişmedi. Eee, hani, belki ilk senem olsaydı, hani, o zaman belki motivasyonumu koruyamayabilirdim. Hani, ben bunun için mi, hani, geldim sadece, hani, şu an ekrandan görüyorum gibi, hani, olabilirdi. Ama şu an sadece, işte, klinikleri düşünerek şey yapıyoruz. Teorinin hepsini alıyoruz. Eee, klinikleri de, eee, senenin sonunda alacağız diye düşünüyoruz. O yüzden bir de dört beş altı geldikçe daha da güzelleşeceğine inandığım için aslında hâlâ umudum var yani. O yüzden.
Anladım. Eee, tıp fakültesinde alan bölümü nasıl seçiliyor? Yani uzmanlık yapmak istediğin bölümü, eee, kaçıncı sınıfta seçiliyor peki?
Ya, altıncı sınıfın sonunda mezun olduktan sonra TUS'a girme hakkını kazanıyoruz. Aslında, hani, daha önce de biraz girebiliyoruz da. Eee, onun dışında, eee, TUS'a giriyoruz ve ona göre, puanımıza göre bir yer seçebiliyoruz. Yine bir sınav var yani.
Anladım. Peki sen hangi alanda ilerlemek istersin ki daha çok hangi alanda başarılı görüyorsun mesela? Hangi alana, e, daha çok katkı sağlamak istiyorsun?
Eee, ben tıpa girdiğim andan beri sanırım kadın doğum istiyorum. Hani, ya, içimden öyle geliyor şu anlık ama hani dört beş altıda özel stajları da gördükçe hani fikrim değişebilir ama şu anlık, eee, TUS'a girip kadın doğum seçmeyi düşünüyorum. İnşallah kazanırsam yani.
İnşallah kazanırsın. Ee, hangi alanda ilerlemek istediğini de söyledin. Gerçekten kadın doğum, özellikle ben de hani izliyorum Banu Çiftçi'yi. Banu Çiftçi benim için gerçekten büyük bir rol model.
Hı hı, evet.
Ee, kadavrayı merak ettim ben, az önce kadavra dedim. Kadavrayı ilk gördüğün an neler hissettin?
Hı hı.
Her tıp fakültesi öğrencisinin aslında biraz korkusu. İşte bu parmak kesip cebe atmalar, ondan sonra küçük küçük şakalar yapıyorlarmış üst dönemler, yani kazananlardan gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ee, senin ilk kadavrayla karşılaşma hikayen nasıl oldu?
Ya, benim ben çok istediğim bir şey değildi yani bu. Hani, biraz korktuğum bir durumdu gerçekten. Hani, hoşuma çok gitmiyordu ama zorundaydık yani. Eee, iki tane kadavra var bizim okulumuzda. Hani, biri kadın biri erkek olmak üzere. İşte, ilk gördüğümde böyle, eee, anatomi labı var. Böyle giriyorsunuz artı kadavralar biraz daha içeride. Hani, şöyle, eee, bakma gibi bir durum oluşabiliyor, hani, orayı görememe gibi bir alanınız var. Ben ilk oradan, hani, yavaş yavaş bakarak kadavraya bakmaya çalıştım gerçekten. Hani, en sonunda ama alıştık. Hani, kokusu çok ağır oluyor. Hani, sakladıkları için bazı şeyler de saklamaları gerekiyor ama korkuyorsunuz ama sonra alışıyorsunuz yani.
Anladım. Peki böyle ayılan bayılan oldu mu? Yani, yani psikolojik olarak sonuçta çok normal bir şey değil. Bir de şey, e, benim izlediğim bu üniversite tanıtım filmlerinde şöyle bir şeyle karşılaştım. E, kadavraları farklı bir odaya koyuyorlarmış ve hani, e, bu odalarda çekim yapmak yasakmış.
Hı hı.
E, büyük bir ihtimalle hani hastanın gizliliği ya da şey, bu böyle bir hani epik, etik değilmiş daha doğrusu.
Evet.
Bu kadavralar saklandığı odalar falan, oralara girmek yasakmış vesaire.
Hı hı.
Ee, o zaman tıp fakültesinin ilk senesine değinmişken şunu da sorayım. Ee, ilk sene hangi dersleri gördün? Yani, e, nasıl söylenir? Biyokimya var mıydı? İşte biyofizik ya da, e, tekrardan organik kimya görüldüğü protein ile ilgili, yani bu Y K S sürecinin devamı niteliğinde ki Pertevniyal Lisesi'nin şöyle, e, biyoloji zümresi gerçekten çok iyi.
Hı hı. Evet.
Yani ben kendi adıma konuşayım.
Evet, çok zor.
E, biyolojide sağlam temeller attıklarını düşünüyorum. Benim bir tanıdığım da doktor. Hani bizim notlarımızı gördü ve gerçekten de sağlam olduğunu söyledi. Sağlam bir eğitim aldığını söyledi. Sana Pertevniyal'in, e, birinci sınıfta kattıkları ne oldu biyoloji olarak özellikle ve ilk senenin dersleri nasıldı? Bize bunlardan da bahseder misin?
Eee, ilk senenin dersleri zaten daha temel dersler. İşte çok ağır bir biyokimya görüyoruz özellikle ilk dönem. Çok ağır bir biyoloji görüyoruz, tıbbi biyoloji. Eee, bunun dışında ikinci dönemden itibaren anatominin hani başlangıcını görüyoruz, böyle kemik, eklem, kas tarzında yani görüyorduk. Eee, onun dışında böyle halk sağlığıdır, aile hekimliğidir, daha genel bilgileri de öğreniyoruz. Bunlardan sınav oluyoruz. Ya daha böyle genel şeyler ama çok ağırlıklı olarak biyokimya ve tıbbi biyoloji gördüğümüzü hatırlıyorum. Eee, bu şekilde. E, Pertevniyal'in biyoloji notları ama başlarda gerçekten çok işime yaramıştı. Ama tabii şu an <laughs> maalesef işe yarayamıyor.
Anladım. Peki senin en sevdiğin ders neydi? Yani en kolay hallettiğin, gerçi çok ders zordur orada. Derslerin zorluğu, kolaylığı hakkında ne dersin? Bunun için nasıl bir e, çalışma programı hazırlıyorsun kendine? Özellikle şu anda evdeyiz ve karantina günlerinde yirmi dört saat bizim. E, bu vaktini nasıl verimli değerlendiriyorsun? Günde kaç saat çalışıyorsun? Y K S süreciyle e, paralel bir şekilde mi çalışıyorsun yoksa daha mı fazla çalışıyorsun? Çalışma stilin ve dersleri halletme sürecin nasıldı?
Evet. Herhalde oradan çok daha fazla çalışıyorumdur tıpa girdiğimden beri gerçekten. Ee, yani sınava yakınlığa bağlı hani altı yedi saat de hani çalışabiliyoruz ama mesela sınava uzaktan ilk haftaları eritecek şekilde hani ikişer üçer saat de olabiliyor. E, dersi dinlersen mesela hani onu da atlayabiliyorsun. Hani sonra sadece tekrarlar yaparak da halledilebiliyor. Yani çok gerçekten çok ders görüyoruz. Hani en sevdiğim ders o yüzden şu an e, bilemiyorum gerçekten. En sevdiğim ders hangisi? Hepsi gözümde şu an aşırı büyüdü şu an. E, bilmiyorum onu.
Anladım. Bu kadar zorlandığını tabii ki de tahmin ediyordum ama e, mentörlük programına hala devam etmen büyük bir başarı. Bu ikisini bir arada yürütmen de e, aslında Pertevniyal'in sana kattıklarından bir tanesi. Çünkü okulumuz sosyal anlamda da özellikle spor ve e, M U N bu tarz alanlarda çok gelişti. Kendini son senelerde çok geliştirdi ve öğrencilere hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda çok fazla e, işi bir arada paralel yürütebilme yeteneğini bize e, sağladı. Burada da senin somut bir örneğini görüyoruz aslında sen. Hani bu ikisini aynı anda yürütebilmen büyük bir başarı. Tıp fakültesi tercihlerin hakkında birazcık zamanı geriye sararaktan birazcık e, bizim döneme doğru inmek istiyorum. Şöyle, e, tercih döneminde puanım ilk on bine yetti ve İngilizce tıp ve Türkçe tıp arasında kararsız kaldım. Bir sene daha okuyup İngilizce tıp almak mı senin için daha mantıklı yoksa e, İngilizce tıp seçmeyip daha çok Türkçe tıp ağırlıklı çalışıp hani ağırlıklı yönelip Türkçe tıp seçmeliyiz. İngilizce ve Türkçe tıbbın arasındaki farklar neler ve avantajları dezavantajları neler?
Ya aslında bence yurt dışı odaklı hani düşünüyorsak ki hani on ikinci sınıftan itibaren de bunu düşünen bir sürü insan var gerçekten. Yurt dışı odaklı düşünüyorsak İngilizce çok mantıklı bence. Ama hani Türkiye'de kalmayı hani sürekli düşünüyorsak gerçekten çok netsek ya Türkçe'de hani kendi dilimizde tıp öğrenmek bence daha mantıklı. Yani bana öyle gelmişti. O yüzden Türkçe tıp yazmıştım.
Ya, ikisinin de kendi şeyinde zorlukları var ama sonuçta aynı dersleri görüyoruz.
Anladım.
Sadece terimsel olarak, hani, onlar ful İngilizce gördüğü için daha farklı oluyor.
Anlıyorum. Ee, sorularım bu kadardı. Ekstradan, e, yayındakilerin sormak istediği soru varsa onları da alabiliriz. Ben son olarak Y K S'ye hazırlanan ben ve benim gibi öğrencilere ne tavsiyelerde bulunmak istersin? Pertevniyal'den bu süreçte nasıl yararlanabiliriz? Ya da, e, günlük çalışma programımızdan ziyade daha çok motivasyonumuzu yüksek tutmak için neler yapmalıyız? E, son kez bir tıp öğrencisinden, yani senden bu şekilde tavsiyeler istiyorum.
Öncelikle, hani, tüm lise öğrencilerini düşünürsek, hani, dokuz on on bir on ikinci sınıfı, eee, kesinlikle, hani, ful ders diye düşünüp, hani, sosyal hayatlarını sıfırlamasınlar diye düşünüyorum. Çünkü en güzel zamanlar gerçekten on beş on sekiz yaş aralığı. Hani, arkadaşlarımızla güçlü bağlar kurabileceğimiz veya bir hobi edinebileceğimiz zamanlar özellikle dokuz onuncu sınıf. Hani, tabii ki dersleri unutmamak gerekiyor. Hani, özellikle on bir on ikinci sınıfta bu bilinç daha çok geliyor. Eee, ama eee, her zaman derslerimizi de tutup ama böyle özellikle dokuz onda bir hobi edinilebilir ve arkadaşlıklarımızı hiç unutmamamız gerekiyor. Bize bu süreçlerde en iyi gelen şey onlar gerçekten.
Evet, kesinlikle bir arkadaş çevremizin olması ve bize motivasyon sağlayacak insanların çevremizde olması, eee, çok doğru. Arkadaş demişken biz de tabii ki de ikimiz de Pertevniyal Derneği'ne üyeyiz ve seninle iki bin on sekiz Pilav Günü'nde de bir, e, geçmişimiz var. Bu pilav, e, günleri zaten bizim hani en pertevniyal ruhunu yaşadığımız zamanlar.
Hı hı.
Mentörlük programı hakkında çok, e, bilgi sahibi olmayan alt dönemlerimiz var. Onları bilgilendirmek adına, e, senden mentörlük programını bilgilendirmeni istiyorum bizden. Mentörlük programı nedir? Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği, e, mentörlük programını nasıl yönetiyor ve, e, öğrencilere nasıl ufkunu açıyor, ne olanaklar sağlıyor? Bunlardan, bunlardan da bahseder misin?
Iıı, tabii ki. Eee, mentor programı, eee, şu an, yani, biz mezun olduğumuzda sadece mezunlar içindi biraz ama şu an, hani, eee, senin gibi mesela okulun içindeki öğrenciler de katılabiliyor. Eee, bence herkesin katılması gereken bir program. Çünkü girdiğimiz günden itibaren, yani ben mentor programının ilk öğrencilerindenim. Eee, girdiğimiz günden itibaren hep faydasını gördüğümüz bir şey. Normal hayatta mesela tanışamayacağımız hem kendi branşımızdan hem, eee, kendi branşımız dışından çok başarılı isimler var Pertevniyal camiasında ve bunlarla tanışabilme olanağı, onlarla konuşabilme, eee, söyleşi, seminer ayarlayabilme ve, hani, bunu kendimiz ayarlıyoruz, sonrasında onu dinliyoruz. Hani, ve bir bağ kuruluyor her türlü. Hani, eee, bu gerçekten çok önemli bence. Eee, onun dışında, hani, gezilerimiz var, birbirimizi kaynaştıracağımız. Mesela, eee, normalde Pertevniyal'de, hani, çok tanışmadığım veya alt dönemim, üst dönemim, kendi dönemim bile olan insanlarla, hani, bu program içerisinde daha yakın olduğumuz, ııı, oluyoruz. Hani, güzel arkadaşlıklar tekrar ediniyoruz.
Yani bu şekilde. Özellikle onun dışında mesela çok büyük bir artısı bence. Eee, biz ilk senenin yazındayken, eee, başkanımız Osman Gültekin'in de sayesinde, eee, Kanada'da dil okuluna gidip pertevniyal burslarıyla da hani dil eğitimi almıştık bir aylık ve bu bizim hani ufkumuzu çok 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 açmıştı yani. on dokuz yaşında bir Merve olarak hani çok farklı bir dünyadaydım o an. Ve bu men-, mentor programı sayesinde oldu gerçekten. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Çok büyük bir network sağlıyor aynı zamanda.
Kesinlikle ben de katılıyorum ve bütün alt dönem ve katılmak isteyen Pertevniyal Lisesi, e, Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği'ne üye olmak isteyen arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Aynı zamanda Osman Gültekin'e de iletişime geçebilirler üye olmak için. Ee, Merve abla, ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de çok teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için, bizi bilgilendirdin. Ee, tıp fakültesi isteyen arkadaşlar e, ve Y K S'ye hazırlanan arkadaşlara aslında çok büyük e, tavsiyeler verdin ve e, bizi bilgilendirdin. Biz çok teşekkür ederiz bunun için.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, yayınımız burada sonlandı. Yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan haftaya Cuma saat yirmi bir sıfır sıfırda başka bir mentörlük programı canlı yayınında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, iyi akşamlar.